Herkese Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir PUBG New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 3. sezon geldi. Yeni Survival Pass geldi. Daha da yeni şeyler geldi. Ben hepsine bilmiyorum. Şimdi beraber bakacağız. Şöyle sezona girelim. Oyuna bir defa girdim ben. İşte çıktım. O anda sezon şeyi falan gitti. Normalde ilk başta yazıyor işte 3. sezon geldi falan. Bir gösteri oluyor ya kısa. Onu geçtim. Yani geçtim derken yani oyunu kapattım yanlışlıkla. O gitti. Şimdi şöyle ödüllerimizi alalım. Bir tavuk madalyalarımız varmış. Onları bir alalım biz şöyle. Yeni bir de kasa geldi galiba. Onun da açılımını yapacağız. Şöyle yeni arkadaşlar. Bakın. Scorpion. AVM var. Şöyle bir vektör var. Bir de tavamız var. Tabanca da güzel. AVM çok kullanmadığım için hani gerek de değil. Vektör de güzel. Kullandığım silahtır. Şimdi şöyle yeni Survival Pass'i de göstereyim. Ben önceki sezonu tamamlayamadım arkadaşlar. Oyuna sürekli giremiyorum. Giremeyince de tamamlayamıyorsunuz işte. Oyunun son günü bayağı bir uğraştım sağ olsun. Oyundaki arkadaşlar da yardım etti tamamlamam için ama yani bir süre sonra sıkıyor yani. Survival Pass'in son günü ben bayağı bir uğraştım yani tamamlamak için. Ama bir saatten sonra artık bunaltıyor insan. O yüzden tamam bırakayım dedim. Hani bu Survival Pass'i tamamlarsam sonuna kadar belki şey yaparım. Hani para verip işte tamamlayıp alırım bu Survival Pass'i. Şimdi şöyle bir <coughs> affedersiniz hastayım. Şöyle bir MK var aslında, bu hoşuma gitti. Şeye de benziyor aslında. Önceden Ben 10 vardı, hala var mı bilmiyorum da orada bir tane her böyle eşyanın şekline girebilen mi ne bir karakter vardı bunun gibi. Onun böyle kamuflaj benzemiş gibi. Şöyle bir göz var. Bu da şeye benzemiş. Örümcek Adam'da vardı ya kötü karakter. İsmini unuttum şimdi, ona benzemiş. Onu anımsatıyor yani. Şöyle bir şey var. Bam. Değişik yani. Bu şeyin Survival Pass'teki ücretsiz kısmı da bayağı boşmuş sanki ya. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Burada M416 var. Bilmiyorum, bu çok güzel değilmiş. Çanta var. Ya şu çantalar keşke birinci, ikinci, üçüncü seviyede hep olsaymış ama yok işte. Neyse, şurada posta kutusunda ücretsiz galiba şeyimiz vardı. Sandıklarımız vesaire. 10 tane tavuk madalyası. 5 tane daha 15. 3 tane yeni gelen kasanın şeyinden verilmiş. Umarım kasa açmak için 3 tavuk madalyası veriyorduruz. O zaman güzel bir açılım olur. Bayağı da tavuk madalyamız oldu zaten. Burada yeni bir etkinlik gelmiş galiba.
Unbreak. Ha, yeni gelen bir harita var. Bunu şimdi oynamayacağım ama önümüzdeki günlerde videosunu atarım muhtemelen. Burada görevleri var. Sonunda da size ünvan veriyor. Ben yine bunu yapamam muhtemelen. Şuradan haftalık hediyemizi de alalım. Burada ne var? Sınırlı süreli görevler var. Sonucunda destansı garantili sandık ve tavuk madalyası kutusu veriyormuş. Ne diyor? Unbreak'te toplam 7 maç kazan. Ha. Yapılabilecek bir görev gibi sanki ya. Burada da ne var? Tavuk madalyası kutusu var. Billahi 10 lirasında veriyormuş. Yeni şeyler gelmiyor. Bir şeyi var. Envantere girelim. Burada şurada bir AK var. O ne alaka? Gitti. AK vardı. Gördünüz az önce değil mi? Bug oldu muhtemelen. Şimdi şuradan bakayım. Seviye ödüllerini al. Çatışma seviye 1. Neymiş ki bu? Özelleştirme kiti. Allah Allah. Alamıyorum. Aldım. Oyun içerisinde mi ilk başta veriyor? Durum ne? Ben pek anlayamadım. Özelleştirmek için silah oyun ayarlarında özel bir türü açar. Herhangi bir silah özelleştirmek için. Oyun içerisinde galiba denk geliyor da bu AK ne alaka buraya gelen? Ha, anlamadım. Anlamadım. Siz biliyorsanız yazın. Bakın AK gelmiş ama tıklanmıyor. Ya bug oldu ya bir şey oldu, anlamadım ama. Şimdi yeni gelen şu kutuya bakalım. Göstermediğim bir şey var mı arkadaşlar? Onu da bakacağım da şimdi. Keşke yeni bir harita gelseymiş. Yani ölüm oyun için değil de İstasyon Unbreak diye buraya gelmiş. Ben bunu muhtemelen bir maç atarım. Ondan sonra bir videosuna çeker atarım. Oo, 5 veriyor. Kozmik ay kasası gelmiş arkadaşlar. Şimdi evin internetinden çıktım. Benim internetim baya kötü. O yüzden sıkıntıydı. Burada bayağı bir şeyler var. İndirelim. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Şöyle ilk önce oyunun verdiği ucuzlardan başlayalım. Ay, hediyelerden. Önce kasa açılımımız galiba kötü geçmişti. Evet. Batmıştık hatta. Bu kasa umarım güzel geçer. Üçüncüde güzel bir şey çıkaracağıma inanıyorum ben. Son hediye kasamızda yok, çıkmadı. Üçüncü olmasa 4 olur. 4 olmazsa 5 olur. Hani hallederiz. Artık kendi paralarımızla. 57 var. Bende zaten 27 vardı galiba. 30'da oyun hediye etmiş oldu. Yani çıkar herhalde ya. Bir 10 tane daha açacağız çünkü. Umarım güzel bir şey çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. 5 çok olmuş yani. Keşke 3 olsaymış. Daha güzel <laughs> olabilirmiş yani. Çıkma ihtimali en azından artardı.
Apex Legends videosu da gelecek arkadaşlar. Hani güzel izlenmiş. Yine 12 falan izlenmiş ikinci günden. İyi yani. Çok da bir beklentim yok zaten. Güzel bir şey geldi. Umarım cidden güzel bir şeydir. Bildiğiniz gibi o Among Us kasası gelmişti. Kırmızı çıkmıştı. Ona sevinemedim ben. Yani çıkmasa da olur bir şeydi. Ne verdi? DBS verdi. Çok da dikkat çekecek bir kaplama değil ama olsun yani. Kaplamamız yoktu, olmuş oldu. Ya da var mıydı lan? Sanki vardı. Umarım yoktur. Umarım yoktur. Daha da bir şey çıkmaz herhalde doğru düzgün arkadaşlar ya. Şöyle hızlı hızlı açacağım çünkü video 10 dakikaya geldi diyecektim. Bir güzel bir şey daha geliyor. Fazla uzatmadan atacağım çünkü bu internetimle video atmak cidden can sıkan bir durum. İnternetimi de yakın zamanda değiştireceğim. Ne verdi? Kask verdi. Güzel güzel. Yani pek de sevinemiyorum ama çünkü kask arkadaşlar üst seviye için geçerli değil yani. Seviye 1 var, seviye 2 var, seviye 3 var. Çok gereksiz bence. Keşke onları birleştirseler ama bilmiyorum yaparlar mı öyle bir şey de daha. <clears throat> Geriye galiba birkaç hakkımız kaldı. Aynen. 3 hakkımız kaldı. Bundan da güzel bir şey çıkacağını da zannetmiyorum. 3 tane Royal sandık kutum vardı. Onları da gitmeden bir açmış oluruz. Bir güzel bir şey daha geldi. Mini geldi. Güzel, güzel. Bunu kaplamasını tam hatırlamıyorum ama güzel. Bu da son kasamız galiba. <clears throat> Yani orta güzellikte, çok da iyi olmasa da çok da kötü olmasa da güzel bir kasa açılımı oldu. Şimdi Royal sandıkta da 3 hakkım vardı. Onu da açalım. Burada yeni gelen bir şey yok ama yani o kadar sandıktan sonra kötü bir şey verdi. Bu sefer iyi bir şey verir belki. Bunlar da kalmasın. Bunu da açalım. Aslında Royal sandık için ayrı bir video olurdu ama 3 tane sandıkla ne kadar açabileceksin ki zaten. Hani umarım o kadar kasanın telafisi olur bu. Hadi bakayım. Hadi güzel bir şey ver. Ne olur ya. Kask verdi. Yani iyi yine iyi hani <laughs> hiçbir şey vermemesinden iyidir. Evet. Galiba yine tükettik sonuna kadar. Şöyle envanterimize bir girelim. Ne çıkardık şimdi burada? Kask var. Biz seviye 1 şu kaskı çıkardık. Muhtemelen kullanmam. O kadar da güzel bir şeye benzemiyor. Seviye 2 kask çıkardık. Hayalet Mariachi kasası. Ay kaskı. Kasası nereden çıktı? Şöyle bir kask. Ya o kadar güzel mi? Yok, bu daha güzel. Daha şirin. Hem bu sallanınca bakın kulakları oynuyor.
<laughs> Silah kaplaması çıktı. Şöyle bakalım. Pompalı DBS. Aynen DBS'te benim kaplamam vardı. Bu da güzel de bunun üzerinde işlemeler mi var? Şurada bir şeyler yazıyor ama sanki. Anlamadım. Abi kalsın bari, yeni gelmiş. Burada miniye çıkardık. Mini'de de şöyle bir kaplamamız varmış. Bu da ilk sezonun galiba şeyiydi. Bu olsun hadi, bu olsun, hani yeni çıktı varsın. Daha da bir şey çıkmadı sanırsam ya. Çıktı mı? Daha hala gösteriyor burada. Mini'yi gösteriyor. Mini haricinde başka da bir şey yok zaten. Envanter. Kaskı galiba. Ha, kask burada bug oluyor işte. Onun haricinde bir şey daha yok. Şöyle şeylere bakayım bir de. BP mağazasına yeni bir kıyafet geldi mi diye. Şöyle bir M24 var. Biriktirebilirsem alırım bunu. 5 gün var daha, biriktiririm herhalde. <clears throat> Şöyle bir retro eşofman üstü diyor. Bilmiyorum, bunu alıp almamakta kararsızım. Belki M24 kaplamam yoksa alabilirim bir ihtimal. Bu Cowboy zamanında bu sanki gelmişti bir ara. Yok, inek şapkası gelmişti. Aynen, inek derisinden gelmişti. Ama almam. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Yani varsa da atladıysam da kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.